Koyun da ölecek burada bu arada. Neyse.
Arkadaşlar
Şimdi 1 2 şöyle bunu buraya.
bundan sonra fakir gibi yavaş atlara binmek yok. Tamam mı?
Ne?
Ne?
Son model atlara bineceğiz. Beyaz at en hızlı atlardan biriydi. Onu getirdim. Kaldı başka atlar. Ama ben bunu tamam binebiliyorum. Ama bu idare eder kalsın.
İnşallah doğru yaptım. Adam böyle mi yapmıştı? Böyle yapmıştı herhalde.
Yünler ne işe yarıyor lan?
Bunlar şey için örümcekler spawn olmasın diyor. Çünkü örümcekler düşmüyor.
Her şey düşünmüşler ha.
Anladın?
Yün olunca niye örümcek spawn olmuyor ki?
Niye?
Bilmiyorum. Yünden değil herhalde, böyle bir blok falan bir şey yapıyor, bilmiyorum.
Oğlum sen emin misin çalıştığına? Yaratık yerine koyun spawn olmuş anasını satayım.
<laughs> Yok ya, önceden vardı. O da iyi, ne güzel.
Kardeşim ben de
Coin spawn olsun. Daha ne istiyorsun?
Bu yavaş.
Burada bir sorun var.
en azından et met düşer anasını satayım.
Bir şey soracağım.
Ya ben XP şeyden kasmayı düşünüyorum ya. Hayvan kerti kasacağım.
Bir şey soracağım.
Böyle gerek yok. Söyle.
Sadece beyaz at oyunu mu ilerletelim?
Ne?
Şimdi iki tane beyaz at var. Full beyaz at mı yapalım? Yoksa farklı ler mi olsun?
Ya getir kafamıza göre çiftleştiririz ya. Fark etmez. La o gün ben nasıl çıkacağım buradan?
Abi ne dursun abi.
Nereye doğru kazayım?
Sen şöyle yap bak. Şuradan 4 blok şeklinde aşağı doğru kaz.
4 blok derken?
Şöyle işte. Ha, komple. Anladın?
Merdiven gibi mi yok?
Hayır hayır, direkt dümdüz aşağı doğru. Oraya bir delik oluştur. Ben bir hesaplayayım da şurada bir hata var gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şu an lag var. Sizde var mı?
Bende yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şu an benim bulunduğum yerde bir şey kırılmıyor.
Burası da 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu spam bölgesi mi acaba?
Operatörsün lan. Şey olsa bile fark etmiyor. Spawn olsa bile.
Yok, bir şey kıramıyorum ben şu an.
Boş ver kardeşim. Başka bir yere git o zaman.
Girip çıkayım. Ya kardeşim olmaz öyle bir şey ya.
Burada bir hata var.
Ha.
Ama çözemedim.
Niye atın üstüne?
Neyse ya.
Tamam. Niye ben atın üstüne gibi gösterdim?
Şimdi.
Allah Allah.
Ay.
Ne?
Gidemleri biraz.
Bunu kırıyorduk galiba. Galiba. Neyse dursun.
Yok.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane su lazım. Hemen şey yapalım. Buraya yetmeyecek çünkü. Sinirsiz su kaynağı. Tamam, sinirsiz su kaynağımız okey.
Burak bu kedi.
Aa, yok lan, ben burada bir şey yapamıyorum.
Ya bu oyundan çıkıp girdin mi?
Evet.
Başka bir yere git, boş ver orayı.
Bir dakika. Beni hala atın üstünde tutuyor. Niye?
Shift'e falan bas. Bazen öyle bug'da kalıyorsun. Atın üstündesin, haberin olmuyor. Ya oyun göstermiyor sana. O yüzden bir şey kıramıyorsun herhalde. <gasps> Eyvah düşüyordum.
Atı öldür. Neyse öldürmeyeyim.
Eyvah düşüyorum. Burası son yer mi?
Öyle bir program vardı.
Aynen. Öyle bir yarışma vardı.
Evet.
<laughs> Bu koyun burada sıkıntı yaratır mı? Hünkar sana bir koyun geliyor. Çabuk altına su koy, ölecek yoksa.
Kanka
Koyunum.
artık.
Koyunum. Gitti lan koyun, öldü harbiden. <laughs>
Anasını
Ciddi ciddi öldürdün mü koyunu?
Ben öldürmedim. Kendi suya girdi düştü. Tuzak çalışıyor en azından ama koyun bize bunu göstermiş oldu. Böylelikle bir koyun daha denek olarak kullanılmış oldu.
Deneme tahtası.
Öyle.
Ben buradan atlarsam ölür müyüm? Hiç riske atmak istemiyorum, o yüzden şöyle bir şey yapacağım.
Ölüm Allah'ın emridir.
Şimdi. Spawner hazır durumda. O yüzden hemen kaçmam lazım buradan yaratıklar çıkmadan.
Oğlum bu nedir ya?
Kardeşim hadi be. Ne oldu?
Abi 20 tane yumurta atıyorum, 2 tane tavuk çıkıyor. Bu ne amına?
Hayır lan! Beni ölüme götürüyor. Hayır! Şerefsiz at.
Galiba kötü bir şey yaptım. Neyse bir şey yok.
Abi beni uçuruma götürüyordu. Aa, Gavata bak lan. Hadi lan yeter.
Hadi be, şu su ne zaman bitecek?
Burak atlar çiftleşmiyor buğday vermeme rağmen.
Buğday değil saman.
Oğlum kısır olmasın bunlar? Saman dedi Balya mı?
Saman saman.
Odun, odun.
Ha anasını satayım, ne olabilir?
Ha.
Oğlum ben bu suyu kapattım emin miyim?
Ha.
Oğlum
Bence bu suyu kapatamadım ama.
atların çiftleştirmesi bile zahmetli anasını satayım.
Öldürürsün. Oy bu da hızlı, bu da hızlı, bu da hızlı, bu da güzel, bu da güzel.
İnşallah kapanmıştır. Vallahi hiç bitecek gibi durmuyor bu.
Tamam sen eğitmeyeceğim.
Heh, tamam.
Tamam seni alıp geleceğim.
Şimdi çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız? Tabii ki yaratık düştüğünü anlayacağız. O da düşecek mi düşmeyecek mi bilmiyorum. Şimdilik şöyle yapalım. Tamam.
Çünkü şöyle yapalım. Oradaki iki at var ya.
Bana slab lazım.
Hı.
O iki atı öldür.
Niye öldüreyim lan?
Şimdilik dandik slableri kullanayım.
Beyazı çiftleştirme. Bir şey, beyazı çiftleştirdin mi?
Yo duruyorlar. Ellemedim hiç.
Tam beyazı çiftleştirme. Beyazı siyah çiftleştireceğim. Çünkü ikisi hızlı.
Ha.
Bir tane yavru daha hızlı olacak. Anladın mı?
Oğlum tamam sen çiftleştir kafana göre ben karışmıyorum.
Tohumu sağlam kardeşim. Tohumu sağlam sen. Sen rahat ol.
Arkadaşlar galiba spamlarımız çalışmıyor. Neden böyle olduğu hakkında bir fikrim yok.
Niye çalışmıyor lan? Spawn mı oldu galiba?
Çalışması lazım da bilmiyorum.
Beceremiyorsundur.
Hiçbir şey düşmedi daha şimdiye kadar.
Ya ben ne güzel yapmışım.
Kanka şey olabilir, belki biraz zaman geçmesi gerekiyor olabilir. Akşam olması gerekiyor olabilir. Bence biraz bekle.
Yok, karanlık zaten orası ya.
Karanlık.
Eğer bir yerde hata yapmadıysam spawn olması gerekiyor şimdi. Neyse bekleyelim biraz.
Biraz bekle ya, belki şey olur.
<clears throat>
Abi ben bayağı şeker kamışı falan ekmişim. Bayağı da topladım. Onları direkt kitaplık yapabiliriz.
Hı.
Oğlum bu evi niye bitirmiyorsunuz? Tam böyle bitirin ki adam akıllı yerleşelim. Kitapları koyalım şey.
Bu ev o kadar kolay bitmez. Bunun çok işi var şu anda.
Ya kanka uğraşma o kadar ya. Ne gerek?
Hiçbir şey düşmüyor lan.
Mal mısın nesin ya?
Ne dedin sen? Niye spam olmadığını bir şey geliyor. O su nereden damlıyor lan? Bir yerden su damladı. Ne alaka?
Onun ikisi erkek mi acaba?
Ha.
Boşa gitti lan.
Ya abi. Ya hiç giresim yok ya. Bitirin artık şu evi anasını satayım.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden bir şey gelmiyor.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Spawner bozuldu galiba. Ya da şundan dolayı olmuyor.
Ya bırak bırak, biraz zaman geçsin.
Bu spawner'ın açık bir alanda olması gerekiyordu.
Biraz zaman geçsin.
Sadece tek karanlık yer spawner'ın içi olacaktı ki yaratıklar orada çıkacaktı.
Ha?
Tamam. Tamam.
Hiçbir şey anlamadım.
Spawner'ın etrafını kapladığım için mi çıkmıyor? Bence çok saçma.
O gün abi.
Orayı bitir, adamı hasta etme.
O gün abi. Buradaki iki... Bir dakika, bu ne?
Ne?
Salak. Mal.
Ne oldu?
Bir dakika.
Mal insan böyle yapar işte.
O akvaryumu kırma. Sesi...
Kime mal dedi bu gerizekalı?
Ay! Sesim geri geliyor gibi öyle. Neyse arkadaşlar şimdi spawner bir dakika lan.
Bu niye ikili? Bu niye ikili?
Okey.
Ya bana
Spawner çalışıyor.
Tamam.
Fakat şöyle gereğinden fazla çalışıyor gibi.
Hı.
Bir de şöyle bir ya sıkıntı değil aslında. Evin ortasındaydı. Zaten hem sesten dolayı hem de kötü duracağından dolayı şuraya aldık. Tabii bu yaklaşık 2 saat önce falan almıştık. Yemeğe falan gittik hepimiz. 2 saatte olan şey bu. Hala kesilmedi, edilmedi.
Abi ben şey diyeceğim. Şimdi mesela burada creeper falan var ya. Ben bir tanesini vuracağım. Diğerleri patlarsa falan burası mahvolur.
Yok. Creeper seni görmüyor hiçbir şekilde vursan da. Onları öldürün, çok ses var. Yani bu yaklaşık
Oha.
Temizledim abi.
bir saatlik falan.
Bütün itemler orada kaldı.
Bu sistem daha bitmedi bu arada.
İşte altını daha bitmedi. Hopper falan koyacak. Çabuk al da üstüne Creeper düşmesin.
Altı burayı falan koymak gerekiyor.
Ya burada anlattığım gibi işte hani buraya yapmıştım.
Şimdi
Aynı sistemi oraya taşıdık evin ortasında durmasın diye. Gösterecek pek bir şey yok.
O zaman.
Ek olarak ne yapılacak şimdi? Altına hopper koyacağız ki öldürüldüğü zaman itemları hopper'dan chest'lere gitsin diye.
şöyle bir şey var.
Onu şimdi mi yapayım? Onu şimdi yapalım. Çok güzel bak, yumrukla bile ölüyorlar, görüyor musun?
Yani onu şimdi yap. Ondan
Heh.
önce bir şey göstereceğim. Yazsana. Bak burası 3 blok mu olması gerekiyor yoksa 2 blok mu
Aslında o. Ne gösteriyorsun?
Evet.
olsun?
2 bloktu. Hünkar 3 dedi.
2 blok olursa çok daha, çok daha işime gelir. Yani şöyle bir şey.
Sebep?
Şuraya kırdığın zaman tam olarak sınır olur.
Eğer diyorsan ki ben tek başıma ayarlarım, hiçbir şeyi bozmadan 2 bloğu çekerim, yap o zaman.
Buradan yap.
Yaparım.
Yap o zaman domuz.
Domuz.
Şimdi ev hakkında hemen anlatayım.
<laughs> Bana güvenmeyecektin.
Normalde şöyle bir şey yapacaktık. Şuradan aynen şu şekilde bir duvar çekilecekti ve duvarın üst tarafı komple cam olacaktı yüksekliğe gittiği yere kadar ve şuralar komple yıkılacaktı komple, şu dağ önümüz açık olacaktı. Sonra Burak dedi ki hangi hammal yapacak onu? Ben de evet haklısın dedim. Aramızdan kimse öyle bir şey yapmaz. Daha sonra neye karar verdik?
Hünkar hariç.
Duvarı şuradan çekeceğiz. Hatta buraya bir kapı yapacağız. Arka taraftan da çıkılsın falan diye. Şöyle bir duvar çekeceğiz. Tam şu köşelerden. Aynı sistemi buradan cam yapacağız falan. Kapatacağız. Evin iç kalan kısmı da şurada olacak. Yani buraları yıkmaya gerek kalmayacak. Aksine şuraları falan dolduracağız. Ne diyorsun lan?
Ne?
Hopper nasıl yap? Hopper yapmak için demirimiz yok bu arada.
Nasıl yok?
Demir.
Kaç tane demir var?
Manyak mısın oğlum sen?
Demir yok. Burak sesini arttırabiliyorsan arttırsana ya.
<laughs> Ne demek yok?
Enchant table yapmışsınız.
Hemen arttırayım abi.
Ben yaptım enchant table'ı.
Helal ha varmış. Nasıl yapılıyordu Hopper?
Hemen arttırayım abi.
Hopper nasıl yapılıyor lan?
Bilmiyorum ama demir parçaların üstüne al. Belki orada çıkar.
Hopper nasıl yapılıyor? Ha.
Burak bak hemen.
Bilmiyorum lan.
Burada bir şey çıkmıyor. Demek ki bir şey daha eksik.
Sesim nasıl?
Pap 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 pap.
Güzel.
Tamam. Hünkar ne yapıyorsun orada?
Az geliyor gerçi de.
Ben abi bu işi ben yapıyorum. Sen başka bir şey yap.
Alta atasım yok. Hünkar sen sesini biraz azaltsana. İkinizi eşitlerim en azından. Ha tamam buldum. Chest lazımmış.
Fazla.
Benim pingim şu an biraz kötü.
Senin sesin bayağı az ya.
Bunu düzelteceğim. Pingimden dolayı olabilir şu an.
Pinginden değil. Çok sessiz konuşuyorsun.
Pinginden değil bilgisayarın bandwidth'inden o bence.
Sessiz konuş. Normal. Ne alaka ya?
Sesli konuş lan.
Oğlum normal konuşuyorum.
Sus lan. Şimdi bu buraya. Bunlar böyle. Ne eksik? Ha tamam.
Sen demin küfür mü ettin?
Kaç tane? 3 tane mi yapmamız gerekiyor Hopper?
Pat pat.
Aa,
6 tane mi 3 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
dur.
Neyse fazla mal göz çıkarmaz.
6 6. Bir dakika.
Fazla mal göz
Bip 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 bip.
6 tane.
çıkarmaz. Çekil bakayım. Sanki bunlar çok spam oluyor gibi ama neyse güzel.
6 tane. Şuradan.
6 tane.
Ha, onu nasıl yapıyor?
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Ne?
Öncelikle abi ne olur ne olmaz ben şurayı bir kapatayım da. Ha, tamam. <laughs>
Tamam.
Ya mal mısın?
Ağzıma creeper düştü oğlum.
Ben niye göremiyorum bir dakika.
Allah'tan öldü nasıl öldüyse.
Gerizekalı.
Normal değil mi ölmesi? Bir dakika.
Şimdi.
Abi şu an mal oldu benim. Ha. Şimdi ben bunu kırıyorum. Güzel.
Neredeydi ya? Böyle miydi? Evet.
Geçeyim.
Hopper'lar şurada olacak. Bir saniye şimdi bir dakika. Chest'leri tam olarak nereye koyayım?
Chest'ler. Kalsın ben şimdi chest odası yapıyorum. Oraya hepsini dizeceğiz zaten.
Altına koy. Hayır o değil o.
Hayır hayır, bu yaratıklardan düşen chest'ler.
Ben bahsetmiyor.
Yazıyor oğlum hepsinin üstünde.
O değil ulan!
Ya çocuk çıldıracağım.
Ya sabır.
Şey yap o gün. Aşağıya bir oda yap.
Şimdi zemin şurasıydı. Hopper altında olacak.
Hı hı.
Chest de şurada olsun işte. Hopper bu mu olacaktı? Bir dakika. Ha, yok. Hopper bu.
Bakayım.
Chest o. Tamam. Tamam ya, chest burada olsun. Şöyle bak. Şu. Neredesin? Buradasın. Bak.
Tamam.
Aynen. Bana 2-3 tane daha hopper yapsana, yetmeyecek.
Ona bağlantı olacak mı? Yok bağlantı olmaz.
Ayarlayacağım ben. Bana 2-3 tane daha hopper yap.
E niye o kadar uzağa yapıyorsun ki? Direkt sandığı buraya koy. Sandığı buraya koy.
Sanın keyfimin kahyası mısın? Hopper yapsana bana.
Hopper nasıl yapılır bilmiyorum ki.
2 tane hopper neyse tamam yaparım.
Bir dakika.
Allah! Bak şimdi oğlum bak.
Bize...
İşin başında söylüyorum, tamam mı?
Hı. Söyle.
Şimdi ben yapıyorum bu şeyleri.
Lan dur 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 dur.
Beğenmemezlik yaparsan direkt oyundan çıkarım.
Oğlum ne yapıyorsun? Hünkar alo.
Ne?
Ne yapıyorsun diyorum.
Kardeşim bunlara karışmayın. Bu benim dekorasyonum.
İyi de canım. Hayır.
Lan burası dışarı çıkıyormuş lan. <chuckles> <chuckles>
Böyle yap.
Hemen bir test.
Yap.
Hemen bir test.
Bir şey olur.
Şuradan bak gel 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 gel.
Hepsini atalım hatta. Onu atmaya gerek yok zaten bağları.
Sola yapma.
Hepsi gitti mi?
Buradan yap.
Aynen. Şimdi arkadaşlar.
Buradan yapsam. E oğlum bir şey gerekiyor.
Ne gerekiyor?
Hayda.
Ne?
Yok, yanlış yaptık. Neyse sorun yok.
Enchant'ı buraya yapayım dedim. Sağdan soldan da işte birisi fırın, birisi chest diye düşündüm.
Ne birisi?
Enchant'ı da ortaya koyacaktım. Anladın? Anlamışsın.
Enchant'ı şöyle yapsak.
Oraya akvaryum var oğlum, oraya gitmez.
Hayır. Akvaryum değil. Aşağı biraz.
Bak o zaman şöyle yapacağız.
Bak. Dur be.
Tam akvaryum orası.
Şöyle yapsak olur ya.
Abi şuraya iki tane açacağım.
Veya fark etmez, böyle de olabilir.
Hatta
Bak bak.
dur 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 şöyle yapalım dur.
Buraya şöyle iki tane açacağım. Birinden fırın, birinden chest girecek. Anladın mı?
Çok yanlamasına gitmesin. Bak bak ben çözdüm bak şimdi.
Abi bırakayım mı sana?
Şimdi burası böyle.
Bir kişi yapsın. İki kişi yapınca olmaz.
Bana bırak. Bak bana bak.
Ya senin olsun. Ben başka şey yapayım.
Za.
Hmm,
O gün gördüğüm iş nasıl kilitledim.
Bu da böyle. Helal olsun abi, güzel gitti.
İşe gitti sorun değil de.
Hemen bir test. 1, 2, 3,
Şimdi ben başka bir şey yapayım o zaman.
2, 3.
Ya ben bu ev dekorasyonu çıkartmayacağım ya.
4, 5, 6 tane attım.
Uğraşamam.
Bunu da buraya attık herhalde.
Siz yapıyorsunuz yani.
7, 8 aynen doğru.
Burak o zaman şey yap abi. Sen önce chest odasını yap, ben chest odasını başlarım.
Doğru değil mi? Doğru. İnşallah.
İlk onu yap yani anladın.
Dur, chest odası yapıyorum.
<laughs> Her creeper düştüğünde ödüm kopuyor. Şimdi direkt olarak buraya düşecekler.
Bak.
Burayı şöyle kapattım.
Burak. Bak bize burada iş kilitliyor adam orada gidip XP kasıyor.
Kasmıyorum lan, ben de burada çalışıyorum. Şimdi orayı öyle yaptık.
<laughs>
Vallahi adam XP kasıyor.
Ben de çalışıyorum abi.
Bize kilitliyor işte
Ben de çalışıyorum.
Buraya bir tane daha ayarlayabiliriz. Aynen. Buraya bir tane daha yapalım. İki chest. Aynen şöyle olsun. Bunları aslında şey, gerçi XP kasıyoruz ya. İleride şey yaparız mesela, altına magma blok falan koyarız. Düştükleri gibi ölürler. Sadece itemları gelir. XP'yi başka yerde de ayarlayabiliriz. Kasarız yani kendimize.
Oğlum XP gelmesi için senin öldürmen gerekiyor. Bir akıllı sen.
Ya dediğim gibi ileride daha güzel mesela Enderman farmı falan yaptığımızda onlardan gelir. Bunlara o kadar gerek yok şu anda. Şimdi büyük büyük bir sıkıntımız var burada.
Oğlum bana bir iş versene ya.
Benim şuraya eğilmem gerekiyor. Nasıl eğileceğim?
Acaba şey mi yapsam? Ahır yapayım mı lan?
Ne?
Ama yok ya. Bina şeylerine hiç karışma.
Şu an değil. <clears throat>
Aa, ben yok.
Trapdoor nasıl yapılıyordu? 6 taneyle değil mi?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya.
Abi şey. Abi ilk defa bir şey bilmiyorum dedi. <chuckles>
<laughs>
İşine gelmedi bence, başka bir şeyle uğraşıyor şu an.
Dur ya.
Valla şaşırdım yemin ediyorum.
Heh.
Ya ben
İnternetim varsa internetime geçeceğim.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim, amin.
Çünkü şu an pingim düşüyor.
Burak ben sana yardım edeyim ya. İş yok kanka.
<laughs> Ay öldüm.
Dur bir dur.
<laughs>
Hesaplama yapıyorum.
Ha?
Hesaplama yapıyorum şu an. Ya yardım etmeni isteyeceğim de.
Yardım edin.
Ha tamam ben iksir odasını yapayım o zaman.
Allah belanı. Tamam bir şey yok.
Şu an beynim duruyor.
<laughs>
Ne oldu?
Bana yardım edin, öleceğim burada.
Niye bağırdın? Koş koş.
<laughs> Altıma sıçıyorum.
Burak iksir odasının İngilizcesi neydi ya?
Tuzağın içine düştüm yanlışlıkla.
İksir şeyin.
Çık. Çıksana CTRL'e.
<laughs> Çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım? Dur burada creeper. Tamam artık yok, bir saniye.
Burak. Burak. Burak.
Kapat.
Efendim. Efendim.
Kanka bu iksir şeyi vardı ya standı onun ismi neydi?
İksir standı. Brewing stand.
İşte neydi onun İngilizce ismi neydi?
Brewing stand. Tamam artık şeyimiz çalışıyor arkadaşlar. Ya çalışmıyor da biz öldürdüğümüz zaman itemlar gidecek işte oraya.
Bak, biliyor, biliyor söylemiyor.
Brewing stand diyorum ya.
Abi beynim duruyor şu an.
40 sefer sorduktan sonra söylüyorsun.
40 kere de söyledim onu, duymuyorsun.
Efendim.
O ne lan?
Aa, onda Blaze Rod gerekiyormuş lan. Biz Nether'a gitmedik.
Aa oraya slab koyalım lan. Osman düştüğü zaman şey yapıyor. Küçük zombiler düştüğü zaman çıkabiliyorlar.
Lanet olsun.
Hmm. Bir dakika, benim 3 GB'ım kalmış, o zaman kullanayım.
Tap tap.
Hemen geliyorum. Hemen.
Böyle yaparsam ne olur? Tamam, vurabiliriz ha.
Bunu durdur.
Buradan geçemezler.
O gün abi.
O gün abicim.
O gün abi.
Evin şeyi aç.
O gün abicim.
Heh efendim.
O gün abicim.
Ben bu akvaryumu doldurdum abi.
Bir gözümün içine bakar mısın?
Neyle dolduracağım?
Su.
Gözümün içine bakar mısın abi?
Ne oldu?
Durdur abi videoyu.